Evet çocuklar, dinleyin bir. Sessiz. Size söylemeyi unuttum. Bugün aşı olacaksınız. Bu sınıfa bir yenilik lazım ya. Öyle olmaz. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Buldum. Evet çocuklar, şimdi beni dinleyin. Sıra değişikliği yapacağım. Kalkın ayağa. Hadi. Ya hocam yapmayın ya. Of, bugün ne kadar yorucu bir gündü ya. Eve gidince var ya bir uyuyacağım, bir uyuyacağım. Oh, güzelce de yemek yerim. Sonra televizyonun karşısına uzanır, orada da uyurum. Hı? Of, misafir gelmiş eve ya. Of, canım çok sıkıldı ya. Kanka kaç dakika var teneffüse? Kanka daha 15 dakika var ya. Ben de sıkıntıdan patladım valla. Arkadaşlar burada dersi bitirelim. Zaten konu olarak diğer sınıflardan öndeyiz. Serbestsiniz. Ama gürültü yapmak yok. Oley! Arkadaşlar sessiz. Gürültü yapmadan. Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma. He tamam kanka, pardon. Lan oğlum yapma yapma, yazı yazıyorum. <laughs> Yarın yine sınav var ya. Hiç çalışasım yok. Neyse. Saat tam 8 olsun. Çalışmaya başlayacağım. Ana! Saat 8'i bir geçiyor. Geç kalmışım. Aman neyse. Saat tam 9 olsun. Bu sefer çalışacağım. Fikri yavrum, sınav sonucun 12. Evet Fikri, ayağa kalk yavrum. Efendim hocam. Tahtadaki sorunun cevabı ne? 43 mü?
Yanlış. 43 değil. Hocam, ben cevaplayabilir miyim? Lütfen.
Tamam kızım, cevapla. Hafta sonuna yine bir ton ödev verdiler ya. Ne yapacağız? Kanka valla ben eve gidince direkt ödevleri yapacağım. Sonra bugün işlediğimiz dersleri tekrar edip üstüne test çözeceğim. Yetti artık bu tembellik.
Oğlum çıkar hadi ödevini. Kontrol edeceğim.
Tamam hocam. Hayda. Nerede bu ya? Hocam ya, ödevimi evde unutmuşum. Gerçekten yapmıştım ama ya. Çantaya koymayı unutmuşum sadece.
İyi tamam bak, şimdi eksi atmıyorum. Yarın getir göster.
Tamam hocam.
Of, zaman geçmek bilmiyor ya. Daha dersin bitmesine 20 dakika var. Nasıl geçecek bu zaman? Çok sıkıldım ya. Oyalanacak bir şey de bulamıyorum ki. Bir daha bakayım saate. Yok abi ya. Zaman durdu resmen. Bu ne böyle? Ağlayacağım yeminle. Of, şu ders bitmek bilmedi ya. Daha 15 dakika var bir de zaman geçmek bilmiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan silgiyi mahvettin. Ne yapıyorsun? <laughs>
Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya. Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan bitti bitti. Alo, ne öpürdetiyorsun? Evet, yine klasik sınav. Şuna bak, 20 puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı? Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım. Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte. Özür dilerim. Bu Türkçe mi? İlk defa görüyorum. Baba okuma yazman var, oku şunu. Okuyamıyorum. Ders başlayalı 10 dakika oldu ama hoca hala gelmedi. Kanka vallahi ben bugün Mehmet Hoca'yı hiç görmedim. Lan acaba gelmedi mi? Olabilir kanka. Oğlum inşallah gelmemiştir ya.
Ben sabah gördüm Mehmet Hoca'yı. Sevinmeyin boşuna.
Of, keşke derse geç kalmasaydım ya. Nasıl gireceğim şimdi içeri? Kapıdan girdiğim gibi herkes tip tip bana bakacak. Of, çok utanıyorum ya. Girmesem mi acaba? Neyse ya, yere bakarak yürürüm artık. Bakalım. İlk soru doğru. İkinci soru, o da doğru. Üçüncü soru. He, B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretlemiştim. Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum. <laughs> İşte bu nedenle oluşan durumlarla... Fikri sen devam et. Oğlum niye takip etmiyorsun? Cevap versene, niye takip etmiyorsun? Bu soru da böyle işte. Anlamadığınız yer var mı? Fikri, oğlum niye konuşuyorsun? Hocam ama herkes konuşuyor. Sabahtan beri bakıyorum bir tek sen konuşuyorsun. Yarın çağır velin gelsin. Evet arkadaşlar, sorunun cevabını bulan söylesin. Ya 48 buldum ama kesin yanlış yaptım. Şimdi parmak kaldırırsam cevabım yanlış çıksa rezil olacağım. En iyisi parmak kaldırmamak. Hocam 48 mi? Aferin oğlum, doğru. Ahmet arkadaşınızı örnek alın çocuklar. Her ders parmak kaldırıyor. Aferin Ahmet. Lan. Aa, ne oluyor lan? Aa, kolum. Aa, kolum. Aa. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Serbestsiniz. Hocam ödev vardı. Bunu hak ettin. Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam. Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin. Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Göçeceğim lan. Geçmeyeceksin.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum, dinleyin. Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister?
Kanka, şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
Good morning class.
Good morning teacher.
How are you today?
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please. Ay, bu suluğu çok seviyorum ya. Çok kullanışlı.
Beni artık çöpe at.
Yalvarırım beni çöpe at.
Evet çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz. Sessiz ve sakin bir şekilde konferans salonuna ineceksiniz. Ne yazmış ya? Okuyamıyorum ki. Hoca bakıyor mu acaba? Aha vallahi bakıyor. Kopya çektiğimi anlamasın diye düşünüyormuş gibi yapayım bari. Şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak falan filan. Biraz da tavana bakayım. Acaba hoca hala bakıyor mu? Hala bakıyor ya. İnşallah kağıdımı almaz.
2 kere 2 kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Burası da böyle. Anladınız mı? Anlamadıysanız söyleyin, tekrar anlatayım. Anladınız mı? Of, şimdi karanlık buz gibi havada okula kim gidecek ya? Çok uykum var zaten. Acaba bugün okula gitmesem mi? Devamsızlık hakkım da var nasıl olsa. Gerçi anneme gitmeyeceğim desem şimdi bir ton laf eder. Hasta numarası yapsam belki inanır. Of, hayat çok zor. Yarın okul var ya. Erken yatayım bari. Oo, saat 11 olmuş. Şimdi bizimkiler matematik dersindedir. İyi ki gitmemişim. Hiç çekemezdim valla. Gerçi bir de bugün okula gitmedim ya. Kesin ya ödev verirler ya da bir kavga falan çıkar. Hep ben yokken oluyor böyle şeyler zaten. Akşam da arkadaşıma yazayım bari ödev falan var mı diye. O değil de gün boyu ne yapacağım ben ya? Neyse, telefonda vakit geçirmeye devam. Kanka ben dün yokken bir şey oldu mu? Kanka sınıfta kavga çıktı. Ahmet de okuldan atıldı. Üstüne okula hemşireler geldi. Herkes aşı oldu. Sonra öğretmen 20 sayfalık ödev verdi. Başka ne vardı? Lan oha, bir gün gelmedim sadece, bir gün.
Oğlum kalksana artık. Niye uyanmak bilmiyorsun sen?
Bilmiyorum anne ya. Sürekli yorgun uyanıyorum. Biri uykumda beni dövüyor da haberim mi yok bilmiyorum ki. Her yerim ağrıyor.
Telefona o kadar bakarsan böyle olur işte.
Oğlum sen hala giyinmedin mi? Hadi hadi geç kalacaksın. Soğuk.
Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne hastayım ya. Okula gitmesem olur mu?
Hasta mısın?
Karnım ağrıyor.
O zaman kalk doktora gidelim, rapor alalım. Hı?
Ya doktora gitmeyelim.
Hasta falan değilsin, numara yapma. Doğru okula.
<laughs> Bu sene çok çalışacağım. Artık tembellik yapmak yok.
Bugünlerde kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Üstelik ailem ders konusunda sürekli baskı yapıyor. Ama ben ders çalışmak istemiyorum. Ne yapmalıyım hocam?
Anladım. Sana hemen bir ders programı yazıyorum. Bir ay sonra tekrar gel yanıma, olur mu?
Of, çok yoruldum ya. Neyse bir saat uyuyayım bari, sonra kalkarım.
Bugün okul nasıl geçti?
Of, iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz.
Evet, yine başladık. Şuna bak, okulun kokusu bile değişmemiş. Sıralar bile aynı. Çizik çizik. Bak bak, tahtanın önünde boğuşuyorlar. Sınıfın kekoları da öğretmen masasında bağıra bağıra konuşuyor. Of, nereye düştüm ben yine ya? Şimdi öğretmen de gelir, sınıfı susturmak için 10 dakika boyunca bağırır. Zaten müdürün sabah bahçede yaptığı konuşmasından dinlemediğimiz halde yorulmuşuz. Salın da eve gidelim ya.
Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen. Yine montu elimde taşıyacağım. Ekstra yük olacak. Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim. Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım.
Evet çocuklar, bu soruyu kim çözmek ister? Kimse yok mu? Tamam o zaman. Sınıf listesinden seçeceğim.
Yine geldik sabahın köründe. Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor. Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of, canım çok sıkıldı. Of, çok sıkıldım ya. Zaman geçmek bilmiyor bir türlü. Keşke dünyayı zombiler istila etse de biraz aksiyon yaşasak. Ya da uzaktan eğitime geçsek. Uzaktan eğitim ne güzeldi ya. Mis gibi yatağımdan derse giriyordum. Of of.
Evet çocuklar, teneffüse 10 dakika kalmış. Bugünlük bu kadar. Serbestsiniz.
Oley be!
Arkadaşlar biraz sessiz.
Ondan sonra şöyle oldu işte, sonra gelmiş başıma bırı.
Kime diyorum?
Kızım ya sen bilirsin ya.
Tamam, açın kitapları. Derse devam ediyoruz.
Ya hocam ya.
Evet, bu sorunun cevabı kaçtır?
Ahmet söyle.
12 mi hocam?
Ya oğlum 12 nasıl buluyorsun anlamıyorum ki. Yanlış. Neyse bakın anlatıyorum.
Oh, iyi ki beni kaldırmamış.
Formülü uyguladıktan sonra zaten soru çözülüyor.
Ben de 12 diyecektim. Boş yere azarlanacaktım. Kıl payı kurtuldum vallahi.
Bakın buraya. X'e değer vereceksiniz.
Neyse, daha da parmak kaldırmam.
Karşınıza çıkıyor. Neyse bir sonraki soruyu da Fikri çözsün.
Ödevin nerede yavrum?
Hocam evde unuttum ya.
Kendini de evde unutsaydın.
Gerçekten evde unuttum hocam. Bu seferlik eksi atmasanız olur mu?
Tamam, bu sefer bir şey demiyorum ama yarın getirip gösteriyorsun ödevini. Yoksa eksi atarım.
Tamam hocam, çok teşekkürler.
Evet, bu soru da böyle çözülüyor. Anladınız mı? Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister? Niye kimse parmak kaldırmıyor? Niye anlamadığınızı söylemiyorsunuz? Öğrenmek mi istemiyorsunuz? Size bir şey öğretmek istiyorum ama yok. Neyse arkadaşlar, ben dersimi anlatır giderim. Paramı da alırım. Ne yaparsanız yapın.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Aha, 40 yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben, hocam. Hocam cevap 80 mi?
Evet yavrum, aferin.
Bunu hak ettin. Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım. Ne ödevi? Hiç çalışasım yok ya. Of. Acaba Ahmet ne yaptı? Dur bir arayayım. Alo, kanka ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka ya, oyun oynuyorum. Sınava çalışmıyor musun? Yok kanka ya, çalışasım gelmedi. Benim de. Boş ver ya, birlikte düşük alırız. Helal be. Adamsın. Oh, sonunda son derse geldik ya. Hemen bitse de eve gitsek.
Evet çocuklar, haftaya sınavlarınız başlıyor. İlk sınavınız da matematik. Şimdiden herkese başarılar.
Ne? Daha okul yeni açıldı. Ne sınavı? Ya of ya. Yine annemden azar yiyeceğim o hafta geldi. Ay, içime bir sıkıntı bastı. Sıcakladım yeminle ya. Of vallahi bezdim bezdim.
Mehmet 90, Ayşe 50, Hikmet 20, Ali 35, Aysel 22, Ahmet 90.
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya. Benim sınavım da kötü geçti kanka ya. Dert etme, birlikte kötü alırız.
Aferin oğlum. Fikri de 20.
Nasıl oldu ki o ya?
Şerefsiz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı bu doğru gibi. B şıkkı doğru. C şıkkı bu da doğru gibi. D şıkkı da bu da doğru gibi geliyor. Lan cevap hangisi? Dört şık arasında kalır mı bir insan? Şunları elesek, hadi bunlar olmaz desek. <laughs> Bu sefer de iki şık arasında kaldım ya. Hocam niye başımda duruyorsunuz ya? Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam.
O sorunun cevabı öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Tamam. Bu soruyu da işaretledik. Ama hayda. Ulan kesin birisi yanlış. Hangisi acaba ya? Birini değiştireyim bari, böyle olmaz. Kesin yanlış yapmışımdır şimdi. Heh tamam. Şimdi oldu. Hocam sınavda nerelerden çıkacak?
İşlediğimiz yere kadar.
Ama hocam.
İşlediğimiz yere kadar.
Fikri 35,
Oley be.
Melis 98.
Ya ben 100 bekliyordum ama. Niye 98 aldım ki? <laughs> Hocam kağıdımı görebilir miyim?
Bu ne ya? Of, keşke yatacağıma biraz daha çalışsaydım. Yine düşük alacağım.
Oğlum sınavın nasıl geçti?
İyi geçti ya, idare eder.
İyi, hadi bakalım.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz. Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım. Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık. Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim. Hocam sınavları okudunuz mu?
Okumadım yavrum. Ben kaç tane sınıfa giriyorum biliyor musunuz? Geceleri sınavları okumaktan uykusuz kalıyorum. Yardım eden de yok. Üstüne çoluk çocuk yetiştiriyorum. Benim de bir hayatım var. Tabii hiç düşünmüyorsunuz bunları. Siz ne kadar sorarsanız o kadar geç okuyacağım.
Sınavlarınızı okuyorum. Ahmet 30, Berkecan 20, Hasan 15, İsmail 10, Osman 15, Yusuf 25.
Oha! Sınıfın zekisi Ahmet düşük aldıysa ben kesin boku yedim. Ulan annem beni yine terlik manyağı yapacak ya. Of. Kanka şu camı açsana biraz.
Ya camı açmasana.
Ama içerisi çok havasız.
Ya hasta olacağım. Açma.
2 dakika açık kalsın, kapatacağım sonra.
Açma.
Of, burnum sürekli akıyor ya. Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor. Ulan yalnız kalmayayım diye arkadaş edindim de bu elemanlarla da kafam hiç uyuşmuyor ki. Ne yapacağım ben ya? Bunlar bildiğin salak. Yalnızlık daha mı iyi acaba ya? Of. Ben buraya ait değilim. Of, böyle olmayacak ya. Artık tembellik, üşengeçlik yok. Kendime haftalık ders programı hazırlayacağım ve ona da uyuyacağım. Bundan sonra böyle artık. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım. Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık arasında kaldım. Hangisi doğru bunun ya? İkisi de çok doğru gibi duruyor. Ne yapacağım ben ya? Of, sıkıldım ya. Bir 5 dakika mola vereyim, sonra çalışırım. Neyse ya, yarın sabah erkenden kalkıp çalışırım. Geçen yine saçma sapan şeyler yaşadım var ya, bak bir duysan aklını oynatırsın. Ne oldu kanka? Yok bir şey. Neyse işte dün sınıfa bir girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş. Dedim ya hayırdır ya. Lan yeter, tükürüp tükürüp durma.